Ceyhun, ne haber?
İyidir. Senden?
İyi, ben de.
Hayırdır, sen bugün böyle pek neşelisin?
Evet, <laughs> bugün benim en mutlu günüm çünkü.
Öyle mi? Otursan, ayakta kaldın.
Teşekkür ederim.
Kandemir Bey, ben sizi rahatsız ettim ama telefonda da dediğim gibi mesele çok mühim.
Rahatınıza bakın Şehriban Hanım.
Evet, çaylar demli.
Sağ ol Yaren. Yaren, ben böyle babanla yalnız konuşuyorum diye bana gönül koymuyorsun değil mi?
Komam komam.
Ha, işte Ceyhun'la Derya dışarıda yemekteler.
Haberim var.
Onlar da işte konuşuyorlar şimdi bu meseleyi.
Hangi meseleyi?
<laughs> İlahi Kandemir Bey, hangi meseleyi olacak? Her seferinde anlamazlıktan geliyorsunuz. Gönül meselesi ayol.
Bakın Şehriban Hanım yani...
Bakmayayım Kandemir Bey. Artık bakmayayım. Bunun bakılacak bir tarafı kalmadı. Çocuklar birbirlerini görmüşler, beğenmişler, kendi aralarında flörtleşmişler. Bir şeyler de olmuş. Bize artık büyükleri olarak onlara yol göstermek düşer değil mi? Ben izninizle yarın akşam hayırlı bir iş için size geleceğim. Geleceğim.
Ya ben duyamıyorum ki ne diyorlar?
Şş, oğlum bir hayırlı bir iş falan gibi bir şey duydum ama.
Ne yapacaklar acaba? Kandemir abiyi Maşuka'yı istemeye mi gelecekler?
Oğlum Derya'yı Ceyhun'u istiyorlar işte ya. Kıvırmanıza gerek yok. Benim öyle sinirim falan kalmadı. Zaten gidiyoruz ya.
Yok ya, şimdi düşününce gerçekten Ceyhun Derya'ya şu anda bunu söylüyor bence.
Aynen öyle. Çünkü o yalancı öpücükten dolayı koz eline geçti. Öyle kullanıyor işte şimdi yani.
Aman! Bize ne be? Bunu mu konuşacağız? Biz yarın zaten gidiyoruz buradan.
Şş. Son kez. Çok eğleneceğiz, yapalım mı?
Nasıl be?
Yaklaş. Ben diyorum ki.
Hayrola Ceyhun, ellerinde çiçekler?
Biz Derya'yla sözlendik de Hayati abi ona çiçek getirdim.
Yoklar. Gittiler. Bizleri terk ettiler. Sahtekarlar.
Sabah ezanının kaçta okunduğunu en iyi müminler bir de Nevizadeler bilirmiş.
Ceyhun çok önemli diyordun. <laughs> Ağzını bıçak açmıyor.
Değil mi?
Hadi anlatsana. Ceyhun ne yapıyorsun? Yok artık. Ceyhun bu ne?
Sor oğlum hadi sor. Sorunu sor.
Ha?
Sorunu sor.
Tamam. Benimle evlenir misin?
Kandemir Bey, ne diyorsunuz? Gelelim mi yarın?
Babacığım, bir dakika bakabilir misin?
Geliyorum kızım Şehriban Hanım, ben hemen geliyorum. Hemen.
Tabii tabii.
Gelecek, istemeye gelecek.
Bir iki çağırdınız ben gelecektim yoksa.
Abi ne diyor Şehriban tam olarak?
Derya'yı istemeye geleceklermiş hem de yarın.
Abi sen de cevap verdin.
Daha cevap vermedim.
Abi biz diyoruz ki bırak gelsinler.
Ne?
Abi bak ne olur bozma. Biz diyoruz ki gelsinler, Derya'yı verelim, yarın da tüyelim.
Aynen abi, şanımız yürüsün ne olur.
Son golümüzü atıyor muyuz abi?
Yani Şehriban'a hayır demek mümkün mü oğlum? Son gün geldi kıstırdı bizi. Şimdi ben çıkıyorum hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Mesaj atsın.
Mesaj at, mesaj at. Ceyhun sana evlenme teklif edecek. Evet de. Çabuk çabuk geç kalmamamız lazım.
Evet yazsın, evet yazsın.
Onun o suratını var ya bir göreyim ben yeter yeter.
Ya Ceyhun böyle olmuyor ama rahat edemeyeceğim ben ama böyle kalksana oturalım öyle konuşalım.
Tamam. Bilmiyorum.
Yani ben ne diyeceğimi bilemiyorum, böyle çok ani oldu bu.
Tamam sorun değil. Ben beklerim. Sen düşün. Zamanımız var.
Ceyhun'un evlenme teklifine evet de.
Evet. Evet. Yani kabul ediyorum anlamında evet.
Allah!
Ceyhun ne yapıyorsun? Dur. Bak böyle yaparsan olmaz ama otur yerine.
Çok affedersin. İnşallah tam olur. Oh.
Vallahi Kandemir Bey, ölmeden oğlumun mürvetini göreceğim ya gözüm açık gitmez artık.
Aman efendim, Allah korusun.
Neyse yarın görüşürüz.
Güle güle, güle güle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs>
Ceyhun kalksak mı biz artık?
Niye? Ne güzel oturuyoruz. Hem bugün bizim en mutlu günümüz değil mi? Pardon. Annem.
Hadi Ceyhun. Anne koş gel hadi eve, şimdi çıktım Nevizadelerden kurban olurum. Baksana ne haberlerim var.
Tamam, asıl haberler ben de asıl ben sana haberler vereceğim gelince.
Tamam annem hadi öptüm.
Hadi bay bay.
Hesabı isteyelim.
Tamam.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?